Merhaba YouTube, ben Eda Biçim. 1995 tarihinde İzmit'te dünyaya geldim. Eğitim hayatım hep İzmit ve İstanbul arasında geçti. Nereden bilebilirdim ki bundan sonraki hayatımın İstanbul'da geçeceğini? Ho studiato la lingua e la letteratura italiana all'Università di Istanbul. Okurken de kendi paramı kazanabilmek için bir sene restoranda, 2 seneye yakında bir giyim firmasında çalıştım. Daha sonra makyaj modelliği yapmaya başladım ki hala da yapıyorum. Çıktığım her yolda bana ve hayallerime bugüne kadar destek olan ve bundan sonra da desteğini esirgemeyeceğini bildiğim abime buradan teşekkür ediyorum. Ben de artık buradayım. Birlikte çok iyi ve keyifli vakit geçireceğimize inanıyorum. Videoları sabırsızlıkla bekleyin. Çok iyi videolar geliyor.
Ya hadi Allah kahretsin ya. Allah.
Hem de 4K.
Ben sana diyeyim, böyle aklı olan böyle yayınlasın.
Ya. Abi karışma.
Mal gibi oradan yürüyorsun. Yeni doğan ceylan gibi.
Karışma, sana ne oluyor?
Ben artık buradayım. Ben de buradayım artık.
Ya beni manipüle ediyor ama.
Bacım butik açılışı mı yapıyorsun?
Hey yapıyorum, ne yapacağım?
Ben de buradayım diye.
Hadi yürü ya.
Ya bas.